Efendim selamun aleyküm. Bugün 14 Ekim 2022 günlerden Cuma. Cuma gününüz mübarek olsun. Cuma gününün yüzü suyu hürmetine bu mübarek günde hayatımızda, işimizde, gücümüzde Allah dünya ve ahiret sebeplerine bizleri mutlu edecek, kavuşturacak sebepler nasip etsin. Efendim, biliyorsunuz bir iki günden beri, bu hafta başından itibaren Düzce Belediyesi gençlik konserleri düzenliyor ve burada 10 numara bir organizasyon var. Kültür Müdürlüğü'ne atanan Burçin Sarıcan'ı tebrik ediyoruz ve gerçekten, gerçekten oraya Düzce Belediyesi'nin vitrin görevini yapan bir yapı haline orayı büründürdü. Tebrik ediyoruz. Çalışan, faydalı insan. Ha, orada bir tane kültür müdürü vardı. Daha önce özel kalem, en özel kalem, en özel işlerin çevirdiği bir kalem vardı. Eski özel kalem. En özel kalemlerden bir tanesiydi. Kültür müdürüydü. Ve öğrencilerin gezisinde araba istendiği zaman yok. Orada sabahları geyikler, sohbetler, muhabbetler. Efendim ne vardı orada? Hiçbir şey yoktu. Kültür Müdürlüğü'nün varlığı ve yokluğu bile belli değildi. Ama Sayın Belediye Başkanı'na nasıl tensip buyurursanız efendim, Sayın Bakanım, efendim nasıl uygun bulursanız diye mutlak itaat ve hitabet kültürüyle günlerini derleyip toparlayıp gidiyorlardı. Şimdi bu arkadaş daha sonra Park Bahçeler Müdürlüğü'ne geçti. Milli Eğitim okulların etrafında temizlenmesi için efendim çiçeklerin işte oradaki otların temizlenmesi için müracaat ediyor. Direkt bunu reddediyorlar. Niye reddediyorsun? Niye reddediyorsun? Okullar açıldı. Binlerce ailenin çocuğu oraya geliyor. Burayı güzel tertemiz yap. Otunu işte ayıkla, park bahçeler müdürüsün ya. Ayıkla efendim, tertemiz yap burayı. Daha sonra bunu medyada, basında haber yapıp Düzce Belediyesi okulların çevre düzenlemesini yaptı. Dokunduk da tavuk gibi gıdaklı akşam. Ne işe yarıyor bu müdürler, bu amirler, bu memurlar ve çalışanlar? Evet. Beytullah'tan bahsediyorum. Dursun Ay döneminde özel, çok özel ama çok çok özel bir kalem müdürü. Daha sonra da yani nasıl tarif edilir bilmiyorum da bu makama hasbelkader gelebilmiş ve bu hiçbir makamın hakkını verememiş bir müdürden bahsediyoruz. Devam edelim. Geçtiğimiz günlerde Bir öğrenciler, 3 öğrenci belediye otobüsüne binmek için işte durakta beklerken ne yapıyorlar? Bekliyorlar. Beklerken de belediye otobüsü geliyor, o uğur böcekleri olan otobüsler. Onlar da artık sıkıntı, her gün başka bir sıkıntı. İnşallah yani o anlatılanla söylenen arasında bağ kurulmazsa bu işin bu kadar mücadele verilen, bu kadar uzmanların çalıştığı işte inşallah elimizde patlamaz. Öyle de bir sıkıntı görünüyor orada. İnşallah görünmez. Şimdi bu şoför, minibüsü kullanan şoför kapıyı açmıyor işte. Bu genç kızlar da, bu liseli olan arkadaşlar da aralarında bir şey konuşurken birbirlerine geri zekalı diye hitap ediyorlar. Bu arada şoför bana dedin diye zannediyor. Kapıyı açmıyor, kapatmıyor. Sonra bir itilaf içeri girince bir değişik bir hareketle ben size bu geri zekalıyı yedireceğim veya çocuklara o şekilde 18 yaşına gelmemiş çocuklara o şekilde densiz bir ifadede bulunuyor. Bu konu bize geldi. Biz bu konuyu Murat Postoğlu'na. Murat Postoğlu kim? Murat Postoğlu da şu anda ulaşımın, Düzce Ulaşım'ın başında, Faruk Özlü'nün daha önce şoförü, yareni, sırdaşı olup da bir şekilde Faruk Özlü'nün yanında uzaklaştırılan isimlerden bir tanesi. 6 Ekim'de göndermişiz. Durum böyle böyle demişiz. Biz bunun gereğini yapacağız demiş. 6 Ekim'den beri bir cevap gelmemiş. Ben bizzat takip ediyorum olayı. Sonra ben bu işi Başkan Özlü'ye yazdıktan sonra telefon ediyor, işte şöyleydi, açıklama bulunuyor. Peki Başkan Özlü'ye gönderdiğin açıklamayı bize niye yapmadın? Yani bir tabir var ya, bazı birimlerde Kürt çalıyor, çingene oynuyor diye bir laf vardır. Yani bir tabir vardır ya. Öyle bir tabir var burada. Öyle bir yaklaşım var. Şimdi minibüs şoförlerinin bir hakkı var. Şoförler odasının bir hakkı var. Şoför esnafının bir sıkıntısı var. Şoförler Odası Başkanı Yavuz. Aynı zamanda Düzce Ulaşım Anonim Şirketi'nde Türkiye Şoförler Federasyonu Başkan Yardımcısı. Oradan maaş, buradan maaş. Hangi kümeste yemlenip hangi kümeste yumurtladığı belli değil. Bir ihtilaf, bir sıkıntı var aslında minibüsler. Özellikle söylüyorum burada. Bir sıkıntı var. Minibüs esnafında da sıkıntı var. Şoförlerde bir gelir sıkıntısı var. Güzergah sıkıntısı var. Ciddi bir sıkıntı var. Ama Şoförler Odası Başkanı efendim oturmuş. Ben Düzce Ulaşım'dan 6.000'i nasıl alırım? Diğer taraftan 4.000'i nasıl alırım? Kimin ne hali varsa görsün. Hiç sıkıntı yok. Böyle olunca birileri makam, para ve mevki hırsına düşünce böyle hengameler oluşuyor. Üçüncüsüne gelelim.
Biliyorsunuz Ticaret ve Sanayi Odası seçimleri yapıldı. İşte seçimler yapıldıktan sonra mecliste meclis oluştu. Mecliste yönetim kim olacak? Faruk Bey onunla görüş, bununla görüş, şöyle oldu, böyle oldu, tantana. Efendim netice itibariyle gerek meclis iradesinin gerek Cumhur İttifakı istediği bir tablo çıktı ortaya. Ama burada kıkırdaksız, iskeletsiz, kemiksiz adamlar var. Hatta birisi bu 21 kişi seçimden bir gün önce Tapuk Yaylası'na gidince bu kemiksiz olan, kıkırdaksız olan, efendim iskeletsiz olan, bir kıkırdak olan, yani kemik değil de kıkırdak olan bir arkadaş oraya da gidiyor. Onlar diyorlar kardeşim sen git buradan. Ne kadar aşağılayıcı değil mi? Sen buradan git, sana ihtiyaç yok. Kim bu adam? Başkan Özlü'yü tabiri caizse nasıl buyurursunuz efendim? Sayın Bakanım nasıl tensip buyurursunuz diyen, yanıltan takımlardan, adamlardan biri. Nöbetçiler var bazen Mutfak Sanatları Külliyesi merkezinde. Bunlar böyle kafalarını çıkarıyorlar sağa sola. Bakan Bey bizi görsün, Sayın Bakanım, Sayın Bakanım. Ya böyle bir şey yok. Kim bu adam? Özkan Çakır. 24 kişilik toplantıya katılıp burada fik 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 telefonlarla sağa sola. Sayın Başkan Özlü'yü öyle bir tezgaha düşürüyor ki. Yanına gidiyor Tanju Bey. Meclis Başkanı seçilen Tanju Bey. Faruk Bey diyor. Faruk Bey gelip sizden Tanju Bey telefon bekliyor diyor. Bu mesaj çarşıya pazara düştü. Faruk Bey de diyor ki yani doğru mu olur acaba, bunlar bir toplantı halinde. Efendim telefon bekliyor sizden. Şimdi Faruk Bey telefon ediyor veya mesaj çekiyor. Cevap vermeyince arkadaşlar toplantıyı kesmek istiyor Tanju Bey. Tanju Bey gerçekten saygın bir insan. Ama arada bir fitne var ya, fitne fücurat var ya, saygın bir insan. Yani ben telefona bakmam lazım. Efendim telefona bakmam lazım. Arıyor hani belediye başkanı, şehrimizin şehrülemini. Bunu da öyle bir getiriyorlar ki Faruk Bey senin telefonunun mesajını sağa sola gösterdi. Efendim Tanju Acar meclis başkanı seni rencide etti. Bu da bir mesaj gönderiyor. İşte gayet sistem dolu bir mesaj. Şimdi bir münafıktan bir laf geldiği zaman çok dikkat edin diyor Peygamberimiz. İyi inceleyin. Ey Özkan Çakır, yakıştı mı sana? Sana bu yakıştı mı?
Yani tabiri caizse şu memlekette iş adamısın, ticari kimliğin var, iktisadi kimliğin var, içtimai kimliğin var. Değer miydi? Yani bu kalemun gibi renkten renge girip de bu Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Başkanı'na talip olan ve burada net olan, Şehrül Emin olan Faruk Özlü ile bunların arasını açmaya değer miydi? Bu kadar gaydırı gıppaklık olur mu ya? Düzce kimlerin eline kalmış ya? Şimdi bunları söylediğin zaman kişilik hakları, hangi kişilik hakkı ya? İnsanların bu memlekette idare ve irade sahibi olan insanların birine yaranmak, hepsi, herkese mutlu etmek isteyenler kimseye mutlu edemez ki. Niye yaptın? Yakışıyor mu? Ne İsa'ya yaranabildin, ne Musa'ya, iki cami arasında kaldın beynamaz. Burada şunu anlatmaya çalışıyorum. Faruk Özlü iyi yetişmiş bir beyin. Ben Düzce'ye faydalı olacağını, faydalı olmak için mücadele ettiğine de inanıyorum. Ama eksik bir şey var. Ne kadar kim ne kadar eğilirse, ne kadar itaat ettiği gibi görünürse, ne kadar samimi olduğu gibi görünürse bu insanların itibarlarıyla kendi itibarını düşürecek bir pozisyonlara düşüyor. Buradaki Özkan Çakır'a inanması veya birilerine fazla inanması, güvenmesi efendim şu sıkıntıların oluşmasına sebep oldu. Ya karşınızda bir belediye başkanı var. Yani tabiri caizse yetişmiş. Doğru olun, dürüst olun, düzgün olun ya. İnanmak, yaranmak veya bir şeyleri elde etmek adına bu kadar hille işer, bu kadar iskeletsizlik olmaz. Kıkırdaktan mı oluştunuz, kemikten mi oluştunuz? Ne elde ettiniz? Kime yaradı? Düzce Belediye Başkanı'yla Düzce Ticaret Odası Meclis Başkanı'nın itilafa düşmesi kime yaradı? Ne elde ettiniz? Attığınız taş ürküttüğünüz kurbağaya değdi mi? Sıkıntı şurada var. En büyük sıkıntı da şu var. Efendim, biz küçük bir şehirde yaşıyoruz. Düzce dediğiniz yerin 400 bin nüfusu var ilçeleriyle beraber. Merkezinde 200 bin. İstanbul'da bir muhtar yönetiyor burayı. Evet. Bir muhtar yönetiyor, muhtar. Belki bir muhtarın yönettiği mahalle 1,5 milyonluk mahalle var. Aza yönetiyor ama vilayetiz coğrafyada. Fakat bu memleketin nimetini külfete çevirmeyelim. İskeletli olmak lazım. Biz ne kadar düzgün olursak, ne kadar iskeletli olursak, ne kadar doğru olursak bu memleketi yönetenler de buna göre muamele eyler. Yazıklar olsun.
Hakikaten yazıklar olsun. Şehrül Emin'le şehrin ticaret noktasındaki mekanizmasının veya yapısının başındaki insanı birbirine, yani böyle ne adamlıkta ne erdemlikte ne hatun kişide olmayan özellik dahilinde birbirine düşürmenin, birbirine laf taşımanın bu memlekete faydası yok. Çıkmayın sokağa, girmeyin bu sahaya, yazık dedik. Biraz da bugün böyle hakikaten bu işin anlatılamayan burada boyutları var. Tabii ekranların bütün bir kanunu var, bir yapısı var. Hakikaten kelimelerle izah edilmeyecek kadar çok aşağılık bir yaklaşım içinde olunmuş bu işlerde. Çünkü yaranmak adına. Ama artık Faruk Bey de Düzce'deki akı, karayı, doğruyu, eğriyi, samimiyeti, samimi görüneni, doğan görünümlü şahinleri, şahin görünümlü doğanları der yani bizim tabirimizde efendim görmesi lazım. Şimdi bir belediye başkanı dedik ya Cuma günü akşamı, bunu pazartesi günü açıklayalım. Çözümsüzlük, çözüm dosyalar hazırlayan, işte yine bu entrikalar içinde çok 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 yeri olan bunu açıklayacağız. Pazartesi günü vakit kısaldı artık, bitti yorumluyorum. Yine pazartesi günü birkaç tane daha belediyede böyle itaat eder gibi görünüp de kendine itibar ve menfaat sağlayanlardan bahsedeceğiz. Yani bunların söylenmesi lazım. Çünkü bizim kaybedecek zamanımız yok. Çünkü memlekette hizmet lazım. Seçimler geliyor. Birçok imkanlar dağıtılacak. Biz şehrin ucuz, basit, niteliksiz, kemiksiz, iskeletsiz insanların fikirlerini, söylemlerini, dedikodularını Faruk Bey'e iletip de Sayın Özlü'nün bunlarla kafasının yorulmasını istemiyoruz. Net bu, net. Bu tür dedikodu mekanizmalarının bu kadar küçük ve basit işlerin bu makamlarda, mevkilerde veya bu sohbetlerde konuşulması Düzce'ye fayda sağlamıyor. Çünkü seçim dönemine girildi. İmkanlar doğalıyor. Seçim ekonomisi başlayacak. Buradan birçok şey alınacak. Faruk Bey burada dır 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 bunları dinleyeceğine Ankara'da bürokrasiden Düzce'mize hizmet kalsın. Biz bunu istiyoruz. Bunlar için de bunları yapanların hepsini burada artık konuşacağız. Başka çare kalmadı. Söylüyoruz fakat dinlenmiyor, konuşacağız. Efendim gelelim dipnota. Şimdi dipnot. Bugün bir haber var. Bütün engellemeye rağmen Gümüşova Organize Sanayi Bölgesi'nde biz Türkiye Avrupa'nın en büyük eldiven fabrikasını kuracağız. Gama iplikle bir firmaya tahsis edilen bir yerle ilgili bugün bir billboard çalışması yapılmış orada veya bir totem çalışması. Devletin valisi Gümüşova Organize Sanayi Bölgesi'nin başkanı. Orada bir tane Ahmet Serdar Erdem var.
Daha önce bu Ticaret Odası Başkanı'nın damadının iş ortağı. Ticaret Odası Gümüşova OSB'nin müdürü bu tabelanın burada oluşmasında, dikilmesinde sessiz kalıyor. Bizi ilgilendirmez diyor. Ve iş vali beye intikal edince, vali müdahale edince kaldırıyoruz. Yalan söylüyor. Bu işin yalan. Yani oraya anında, orada adım atıldığı an müdahale etti mi? Yok. Yasal mı? Değil. Yani ehliyetsiz ve liyakatsız olmanın işte biat kültürü dedikleri menfaatle beraber birleştiği zaman bu sonuçlar çıkıyor. Sizin kim engellemiş? Bu firma tahsis edilmiş. Tahsis edilen yerde parasını ödememiş için iptal etmişler. Hangi engel var? Hangi engel var? Niye bu provokasyona oradaki yönetim, oradaki müdür, oradaki personel efendim tıntın ediyor? Niye müdahale etmiyor? Niye anında müsaade etme noktasına gidiyor da anında müdahale etmiyor? İşte sıkıntı burada. Bu bugün Ticaret Odası'nın devir gününe de denk geliyor. Yeni yönetimin mazbata alması gününe denk geliyor. Bir de günlerdir buradan söylediğimiz saman altından su yürütülen hali, anlamayan ve anlatılamayan halini ortaya koyuyor. İnşallah devletimizin yetkili organları, ilgili idarecileri bunlarla beraber gereğini yapar. Ve bundan sonraki yorumlu yorumda birimleri, müdürleri tek tek yorumlayacağız. Faydalı olanı da faydalı olduğunu söyleyeceğiz. Eğri olanı da kendine, çoluk çocuğuna istikbal, imkan sağlamak için birilerine çözüm, birilerine sorun üretenleri de anlatacağız. Buradan her şeyi anlatmamız lazım. Başka türlü bu işler düzelmeyecek. Efendim inşallah pazartesi günü yorumlu yorumda saat 6'da buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.